Belediyesi her zaman serzenişlerimizden şikayetçi. Diyorlar ki neden otuz dokuz ilçeyi eleştirmiyor, Şişli Belediyesi'ni eleştiriyorsunuz. Peki biz de diğer belediyelerin çalışmalarından bir örnek aldık. Acaba Şişli Belediyesi bunlardan hangisini yapıyor, hangisini yapmıyor? Gıda kolisi yardımı Şişli Belediyesi'nden görmedik. Derman süt yardımı onu da duymadık. Et, kahvaltılık meyve ve içecek yardımı Şişli Belediyesi maalesef. Sıcak yemek yardımı yok. Alışveriş kartı, bebek bezi, maması kapsamında nakdi yardım maalesef. Kaşar peyniri yardımı yok. Belediye aracılığıyla İ B B yardım kolisi dağıtımını duymadık, görmedik. Evde sağlık hizmetini bilmiyoruz. Hasta nakli hizmetini görmüyoruz. Ev temizliği ve evde kişisel bakım hizmeti Şişli Belediyesi'nden maalesef. Vefa e, sosyal destek hattı aracılığıyla gelen maaş çekimi, eczane, market alışverişlerine ilişkin karşılanan talepleri yine Şişli'den görmedik. Hijyen kuralları, e, fiyat konuları ve genelgeler kapsamında bir denetim görmedik. Şişli Belediyesi'nden gördüğümüz sadece hemşerilerini başkan yardımcısı yapmak, başka ilçelerden getirdikleri koordinatörleri danışman yapmak. E, bunları eleştirdiğimiz zaman da Şişli Belediyesi çalışıyormuş. Şişli Belediyesi personelin bütün maaşlarını vermiş. Bugün özellikle temizlik işçilerinden sorduğumuz maaşlarını alıyor musunuz? Maalesef senin de bahsettiğin çoban maaşlarımızın hala yarısını vermedi. İçeride her zaman e, dünya kadar bir kalabalık maaşımız var diyor. E, Şişli Belediyesi maaşlarını ödüyor dediler. E, babasının cebinden veriyor. Belediye maaşını veriyormuş. Onu da belediye başkanı e, veriyor diye anlatalım mı, övelim mi? Bak başkan maaş veriyormuş. Peki başkan ne yapıyor başka? Otoparkları almışmış. Onun içinde tehdit alıyormuşmuş. E, silahlı e, korumaları varmışmış. Onun için çelik zırhlı milyon dolarlık arabayı alacakmışmış. E, komşu masa yaptı. Onu da eleştiriyoruz. Milyon dolara komşu masa yaptı. E, bütün ilçelerden yirmi küsur ilçeyi e, denetim yaptık. İlçelerden de komşu masadan herhangi bir sonuç alamıyor. Hadi gel de Şişli Belediyesi'ni eleştirme. Yaptıklarını anlatsın da başkan duyalım.